Sevgili öğrenciler, bu dersimizde Birey Yayınları'nın Gelişim Serisi Edebiyat Soru Bankası Cumhuriyet Dönemi bin dokuz yüz yirmi üç kırk arası şiirle ilgili seksen üçüncü testin çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuz, hangisi bu parçada özellikleri verilen anlayışla şiir yazmamıştır? Aslında sadece şıklara bakılarak bile çözülebilir mi? Baktığımızda elbette çözülebilir ama yine de bir parçamızı okuyalım arkadaşlar. Saf şiir anlayışında estetik tavır ön plandadır. Bu anlayıştaki şairler didaktik bilgiden uzak durup bir şey öğretmeyi değil, musikiyle ya da musikinin çağrıştırdığı, uyandırdığı imgelerle insanın estetik duyarlılığını doyurmayı amaç edinirler. Kısacası bu şairler şiirde anlama fazla önem vermezler. Anlaşılmak için değil. İşte saf şairlerin en büyük özelliği arkadaşlar. Cahit Sıtkı, Necip Fazıl, Tanpınar, Ziya Osman bunlar duyulmak, hissedilmek için yazarlar. Nazım Hikmet Ran ise toplumcu gerçekçi anlayışla yazar. Doğru cevabımız A seçeneği. iki. Aşağıda verilen açıklamaların hangisinde bilgi yanlışı vardır? Tanpınar'ın yapıtlarında rüya, bilinçaltı, zaman, geçmişe özlem elbette önemli yer tutar. Temelleri Cumhuriyet dönemi öncesinde atılan öz şiir bin dokuz yüz yirmi üç kırk arasında da aslında temsilci bulmuştur. Fecrati'de başlamıştı. Cumhuriyet'te de devam ediyor bu anlayış. Madde ruh tezatı, insanın iç çatışmalarını ele alan Necip Fazıl Kısakürek evet, çile şairi, mistik şair olarak tanınır. Olvido, Kar, Serenat şiirlerinin şairi Ahmet Muhip Dıranas Fransız sembolistlerinden etkilenmiştir ama burada bir yanlışlık var. Cahit Sıtkı demişler, burayı düzeltelim arkadaşlar. Çünkü burası kim olacak? Asaf Halet Çelebi. Nereden anlıyoruz arkadaşlar? Çünkü Doğu kültürünün birikiminden yararlanmış, tasavvuftan etkilenerek mistik bir şiir anlayışını benimsemiştir. Doğru cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorum. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Herhangi bir edebi topluluğa katılmamış, milli ve manevi değerlere bağlı şiirler yazmış. Şiirlerinde genel olarak hece ölçüsünü kullanmıştır. Serbest ölçüyle de şiirleri var. Eserlerinde tarihimizi, ulusal değerlerimizi, insanımızı anlatmıştır ve işte burada bayrak şairi olarak bilinen Arif Nihat Asya'nın eserleri var arkadaşlar. Bir bayrak rüzgar bekliyor, Fetih Marşı, Dualar ve Aminler Arif Nihat'ın öne çıkan şiirleridir. Doğru cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru. Parçada söz edilen şair bize sorulmuş. Cumhuriyet döneminde yurdun ve insanların iç alemlerini, ferdi duyuş tarzlarını anlatmaya yönelen şairlerdenmiş. Öz şiir peşinden gidenlerin de başlangıç noktasını teşkil etmiş. Mistik ve dini bir heyecana kapılır. Felsefeyle ilgilenmesi dolayısıyla görünenin ardına ulaşmayı ve mistik bakışı geliştirmiştir. O da halk şiiri geleneğinden hareket etmiş, yani hece ölçüsünü kullanmış. Arkadaşlar özellikle mistik duyarlılığı anlatılan ve iç insanların iç alemlerini, ferdi duyuş tarzını anlatmaya yönelen şairimiz burada Necip Fazıl Kısakürek olması lazım ki lakabı da mistik şair olarak bilinir Cumhuriyet döneminde. Doğru cevabımız E seçeneği. beş. Bu parçada söz edilen sanatçı bize sorulmuş. Toplumcu şairler arasında yer alan şairlerden birisi. İlk şiir kitabı işte burası önemli. Yarenlik'te toplumcu şiirin de gereği olarak halktan insanların, işçilerin, kimsesiz hastaların ve yoksulların dünyasını anlatır. Şiirlerin teması dolayısıyla halk söyleyişlerinden de yararlanır. Yarenlik'te yer alan Alişim şiirinde fabrikada kolunu kaybeden bir işçinin dünyasını anlatmıştır. Kim? Rıfat Ilgaz. Tabi diğer şıklara baktığımızda bunlar da toplumcu gerçekçi anlayışla yazar. Attila İlhan'ın da bir, bir nevi toplumcu yanı var. Ama burada özellikle eser verilmiş Yarenlik Rıfat Ilgaz'ın Toplumcu şiirin de gereği olarak halktan insanların, işçilerin, kimsesiz hastaların ve yoksulların dünyasını anlattığı eser verilmiş. Doğru cevabımız B seçeneği. altı. Parçada söz edilen sanatçı bize sorulmuş. Memleketçi, ulusçu yol izleyen şairlerden. Şiirlerinde hece ölçüsünü benimsemiş ancak beş hececilere bağlı kalmayarak sanatını tek başına sürdürmüş. Kimi zaman bireysel, kimi zaman da ulusal temaları şiirlerine yer vermiş. Güzel, ünlü halk ozanı Aşık Veysel'in tanıtılmasında önemli rolü olan bir sanatçı bize soruluyor parçada. ÖSYM bunu daha önce de sordu arkadaşlar. Bu ayrıntı bilgiyi Ahmet Kutsi Tecer Aşık Veysel'in tanınmasına vesile olmuştur. Doğru cevabımız A seçeneği. yedi. Konuyla ilgili biraz ayrıntı bir soru çözelim arkadaşlar. Hangisinde bilgi yanlışı var? Cumhuriyet'in ilkelerini, kuruluş dönemi coşkusunu, Atatürk'e bağlılığını dile getiren şiirleriyle tanınan Behçet Kemal Çağlar, hafızalarda özellikle Faruk Nafiz'le yazdığı onuncu Yıl Marşı'yla yer bulmuştur ki bu bilgiyi ÖSYM daha önce sordu, doğrudur. Ömer Bedrettin Uşaklı'nın Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri adlı kitaplarında topladığı şiirlerin kaynağını görevi icabı pek çok yerini gezip gördüğü Anadolu peyzajları olmuştur, oluşturur. Bu da doğru. Halk şiiri geleneği ile modern dünyayı kucaklamaya çalışan bir şair olarak anılan Zeki Ömer Defne, Ilgaz, Bu Memleket Böyle Ağlar, Gül Ey Isparta'nın Pembe Gülleri gibi şiirlerin de yazarıdır. Şimdi bu D seçeneğindeki yanlışlığı düzeltelim. Bu vatan kimin şiirini yazan burada Arif Nihat Asya demesi yanlış arkadaşlar. Burada düzeltelim. Orhan Şaik Gökyay diyelim. Hamasi söyleyişlerle memleket edebiyatının içinde yer almış bir şairdir. Aynı zamanda ressam olan ve şiirde özellikle Karadut adlı manzumesiyle hatırlanan Bedri Rahmi Eyüboğlu. Evet, önemli bir ressam. Folklor motiflerini renkli ve coşkulu bir dille kullanmıştır. Doğru cevabımız D seçeneği. sekiz. Parçada söz eden sanatçı bize sorulmuş. Şiirlerini uzun süre hece ölçüsüyle yazan, bin dokuz yüz kırktan sonra serbest ölçüyü de kullanan sanatçı Yedi Meşalecilerin şiirdeki en güçlü ismi. İşte burada soru biter arkadaşlar bizim için. Çünkü Ziya Osman Saba Yedi Meşale'nin en güçlü ismi. Küçük mutluluklardan duyulan sevinç, ev ve aile sevgisi, çocukluk yıllarına özlem gibi temaları işleyen sanatçı Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi adlı yapıtını öykü türünde yazmıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. dokuz. Aşağıdaki açıklamaların hangisinde bilgi yanlışı vardır? Rıfat Ilgaz, kırk kuşağı toplumcu gerçekçilerin en önemli isimlerinden. Marko Paşa başta olmak üzere birçok dergi ve gazetede şiirler, mizah yazıları, öyküleri vardır. Bu bilgi doğru arkadaşlar. Marko Paşa başta olmak üzere dergileri, dergide ve gazetede şiirleri var. Ahmet Arif, Hasretinden Prangalar Eskittim adlı tek şiir kitabıyla toplumcu gerçekçilerin öncü isimlerinden arkadaşlar. Ceyhun Atıf Kansu önceleri halk şiirinden yararlanmış, kırktan sonra toplumcu gerçekçi yaklaşımla serbest şiirler yazmıştır. Burada bir bilgi yanlışı var D'de, düzeltelim arkadaşlar. Yol üstündeki Semender Arif, Arif Damar değil arkadaşlar, Ahmet Oktay. Onu düzeltelim. Ahmet Oktay.
Yani toplumcu gerçekçiliğin önemli isimlerindendir. Daha sonra ikinci yeniye yönelmiştir. Toplumcu gerçekçi şiirlerinde toplumun gerçekleri, sefaleti, işçi ve köylülerin sorunlarını emek sermaye çelişkisi dile getirilmiştir. Bu genel bir bilgi, bu doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği. on. Birinci grupta verilenlerden hangisi ikinci gruptaki açıklamalardan biriyle ilişkilendirilemez? Tabii karşısındaki demiyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde eşleştirelim. Buraya lütfen dikkat edelim. Şimdi Vasfi Mahir Kocatürk arkadaşlar Yedi Meşale grubunda daha çok araştırmacı kimliğiyle öne çıkan birisidir. Şiirlerinin bir kısmını Tunç Sesleri ve Bizim Türküler adlı kitapta toplamıştır. Yani burada eşleşme var. Vasfi Mahir'i eleyelim. Tanpınar dediğimizde zaman, rüya, hayal kavramlarına şiirlerinde genişçe yer vermiştir. Burayı da eşleştirdik Tanpınar diye. Ahmet Hamdi Tanpınar'ı da eleyelim. Toplumcu gerçekçiler, burada bir eşleşme yok arkadaşlar. Ahmet Muhip Dıranas dediğimizde sembolizm akımı aklımıza gelsin ki kendisi sembolizmden etkilenir. Saf şair çünkü. Yedi Meşaleciler beş hececilerin gerçekçilik ve içtenlikten uzak şiirlerine aslında tepki olarak ortaya çıkmış bir topluluktur. Doğru cevabımız toplumcu gerçekçiler C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, kısaca bir tekrar yapacak olursak ilk soruda saf şiir anlatıldı bize ve burada Nazım Hikmet cevabımızdı çünkü kendisi toplumcu gerçekçi. İkinci soruda hangisinde bilgi yanlışı var denildi. Burada şıklara baktığımızda Cahit Sıtkı Tarancı demişler. Burayı düzelttik. Asaf Halit Çelebi Doğu kültürünün birikiminden yararlanmış. Tasavvuftan etkilenerek mistik bir şiir anlayışını benimsemiş. Diğer şıklarımız doğruydu. Üçüncü soruya baktığımızda bir bayrak rüzgar bekliyor. Fetih Marşı, Dualar ve Aminler. Arkadaşlar bayrak şair olarak bilinen Arif Nihat Asya'nın şiirleri parçada bize verildi. Dördüncü soruda yine bize bir şair tanıtıldı arkadaşlar. Eser verilmedi ama bazı yerler önemliydi. Mesela mistik ve dini bir heyecanı vardır şairin. Felsefeyle ilgilenmesi dolayısıyla görünenin ardına ulaşmayı ve mistik bakışı dile getirmiştir şiirlerinde. Kim? Necip Fazıl Kısakürek arkadaşlar. Beşinci soruda bize biraz detay bir bilgi var. Toplumcu şairler arasında Rıfat Ilgaz sorulmuş. Burada Yarenlik adlı şiir kitabı bize verilmiş. Doğru cevap Rıfat Ilgaz'dı. Altıncı soruda yine bize bir sanatçı tanıtılmış. Özellikle Aşık Veysel'i edebiyatımıza kazandırmasıyla bilinir. Tiyatroları da vardır. Koç Yiğit Köroğlu gibi, işte Yazılan Bozulmaz gibi böyle tiyatroları da var bu sanatçının. Cevap A seçeneğiydi. Yedinci soruda bilgi yanlışı soruldu bize. Biraz detay bir soruydu. Behçet Kemal Çağlar'ın Faruk Nafiz'le yazdığı onuncu Yıl Marşı önemli. Ömer Bedrettin Uşaklı'nın Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri. Veya işte Zeki Ömer Defne'nin Ilgaz, Bu Memleket Böyle Ağlar, Gül Ey Isparta'nın Pembe Gülleri gibi şiirleri soruldu. Burada Arif Nihat Asya yanlış. Burayı düzeltecektik. Bu vatan kimin kimindi arkadaşlar? Bu vatan kimin şiiri? Burada Orhan Şaik Gökyay diye düzeltmiştik. Cevap Denizli olacaktı. E seçeneğinde mesela Bedri Rahmi ressam kimliğiyle bilinir ve Karadut adlı manzumesiyle hatırlanır kendisi. Sekizinci soruda yine bize bir sanatçı tanıtıldı. Yedi Meşale'nin arkadaşlar en güçlü sanatçısı bize sorulmuş. Yani Ziya Osman Saba. Tabii kendisinin öyküsü de var. Değişen İstanbul, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi gibi.
Dokuzuncu soruda bilgi yanlışı soruldu bize. Mesela Rıfat Ilgaz'ın Marko Paşa dergisi hatırlatıldı. Ahmet Arif'in Hasretinden Prangalar Eskittim adlı tek şiir kitabı önemliydi. Ceyhun Atıf Kansu kırktan sonra toplumcu gerçekçi anlayışa yönelir. Arif Damar'ın Yol Üstündeki Semender. Burada arkadaşlar yol üstündeki semender, bunu düzeltmemiz lazım. Ahmet Oktay diyecektik buna. Cevap Denizli'ydi. E seçeneğinde genel bir bilgi verilmişti. Son soruda arkadaşlar eşleştirme yaptık. Vasfi Mahir Kocatürk biliyorsunuz ki Yedi Meşale grubunun araştırmacı kimliğiyle bilinen bir şairiydi. Şiirlerinin bir kısmını Tunç Seslerinde ve Bizim Türküler adlı kitapta toplamıştı. Tanpınar biliyoruz ki zaman, rüya, hayal gibi kavramlara geniş yer verir. Toplumcu gerçekçiler burada eşleşmezdi. Cevap toplumcu gerçekçiler. Ahmet Muhip Dıranas dediğimizde sembolizm akımı aklımıza gelsin. Yedi Meşaleciler dediğimizde arkadaşlar baktığımızda beş hececilerin gerçekçilik ve içtenlikten uzak şiirlerine aslında tepki olarak ortaya çıkan bir topluluk olduğunu hatırlayacaktık. Burada cevabımız toplumcu gerçekçilerdi. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.